Merhaba arkadaşlar. Alper Hoca ile Türkçe Dersleri isimli kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sizlerle bugün kırk kelimede fiilimsi etkinliği yapacağız. kırk tane kelime seçtik sizler için. Bu kırk kelimede geçen fiilimsileri beraber bulmaya çalışacağız. Birinci örnekten başlayalım hep beraber. Damlaya damlaya. Öncelikle yapacağımız ilk eylem fiilimizin kökünü bulmaktı. Damlamak, damlamak. Geriye kaldı A ekimiz, A, A eki arkadaşlar. Zarf fiil ekimiz olmaktadır. İstemek, fiilimizin kökü iste, kökü kapattık, geriye kaldı mek eki, mayışmaktan isim fiil eki diyoruz. Sevince, fiilimizin kökü sevmek, kökü kapattık, geriye kaldı ince ekimiz, ince ekimiz, zarf fiil ekimizdi. Koş an, fiilimizin kökü koşmak, geriye kaldı an eki, an eki arkadaşlar, sıfat fiil. Beşinci örneğimiz gördüğünde fiilimizin kökü görmek, görü kapattık, geriye kaldı dığında, dığında ise arkadaşlar zarf fiil ekimiz olmaktadır. Beşinci örneğimiz tanıdık, fiilimizin kökü tanımak, kökü kapattık, geriye kaldı dık eki, dık ise arkadaşlar sıfat fiil eki olmaktadır. Yedinci örneğimizdeyiz. Gelir gelmez, kökleri kapatıyorum, gelmek. İr ve mez eki arkadaşlar zarf fiil eki olmaktadır. Okuma, fiili kökünü kapattık. Ma ekimiz kaldı. Mayışmaktan isim fiil eki diyoruz. Dokuzuncu örnek zıplayan, fiilimizin kökü zıplamak. Y kaynaştırma harfimiz. An eki arkadaşlar sıfat fiil eki olmaktadır. Onuncu örnek attığı, fiilin kökü atmak. Dıktık ise arkadaşlar sıfat fiil olmaktadır. On birinci örnek gelip, fiilimizin kökü gelmek. Kökü kapatıyorum. Geriye kaldı ipeki. İpeki arkadaşlar zarf fiil olmaktadır. On iki bakış diyor. Fiilimizin kökü bakmak. Iş ekimiz mayışmaktan isim fiil. Tabi bunları cümleye göre denemek daha mantıklı olur. on üç kalınca, fiilimizin kökü kalmak. Geriye kaldı ınca ekimiz. Inca ise arkadaşlar zarf fiil eki olmaktadır.
on dört kazanmak, fiilimizin kökü kazanmak, geriye kaldı mak eki, mak ise arkadaşlar isim fiil ekidir. on beş gezinirken, gezinmek fiilimizin kökü, ken ekimiz arkadaşlar zarf fiil eki olmaktadır. on altı söylemek, fiilin kökü söyle, mek ekimiz arkadaşlar isim fiil eki olmaktadır. on yedi çözülecek, fiilin kökü çözmek, çözmekten çözülmek olmuş, yapım eki almış. Ecik ekimiz arkadaşlar sıfat eki, sıfat fiil eki olmaktadır. on sekiz fiilimizin kökü olmak, geriye kaldı unca ekimiz. Unca ise arkadaşlar zarf fiil eki olmaktadır. on dokuzuncu örneğimiz kıyas isim kökü, la yapım eki almış fiil olmuş artık. An eki ise arkadaşlar sıfat fiil eki olmaktadır. yirmi öpülesi, öpmek, öpmek öpülmek olmuş. Esi ekimiz arkadaşlar sıfat fiil ekimiz olmaktadır. Geldik yirmi birinci örneğimize. Fiilimizin kökü susmak. Uncu ekimiz arkadaşlar zarf fiil eki olmaktadır. yirmi iki yapmak, maaşmaktan mak ekimiz arkadaşlar isim fiil ekimiz. yirmi üç gelip kökü gelmek, fiilin kökü gelmek. İp ekimiz arkadaşlar zarf fiil eki olmaktadır. yirmi dördüncü örneğimiz görmeden, fiilin kökü görmek, geriye kaldı maden meden ekimiz. Bu ise arkadaşlar zarf fiil eki olmaktadır. yirmi beşe geldik arkadaşlar. Baktıkça fiilimizin kökü bakmak, dıkça dikçe ekimiz arkadaşlar, tıkça ekimiz zarf fiil olmaktadır. yirmi altıncı örneğimiz bilindik, bilmekten bilinmek olmuş. Dık dik ekimiz arkadaşlar sıfat fiil eki diyoruz. yirmi yedi dinleme, dinlemek kökümüz, M ekimiz arkadaşlar maaşmaktan isim fiil ekimiz. yirmi sekiz sallanarak, sallanmak kökümüz, arak erek ekimiz arkadaşlar Zarf fiil olmaktadır. yirmi dokuz görmesini, görmek fiil kökü, M ekimiz arkadaşlar. İsim, fiil eki, daha sonra isim çekim ekleri tabii ki alabiliyor. otuz uğraşmak, uğraş kökümüz, mak ekimiz arkadaşlar. İsim, fiil ekimiz. Örnek otuz bir anlatmaya, anlatmak, anlamak, anlatmak gövde oldu. Ma ekimiz arkadaşlar. İsim, fiil ekimiz oluyor. Geldik otuz ikiye. Fiilimizin kökü gelmek. En ekimiz arkadaşlar. Sıfat fiil eki olmaktadır. otuz üç görmek. Fiilin kökü gör. Geriye kaldı mek eki. Mek ise arkadaşlar neydi? İsim fiil ekimiz. otuz dördüncü örnekteyiz. Fiilimizin kökü ölmek. Geriye kaldı ölesiye, esiye ekimiz. Bu ise arkadaşlar zarf fiil eki olmaktadır. otuz beşteyiz. Sonlara doğru yaklaşıyoruz artık. Gitmek fiilimizin kökü iş ekimiz mağışmaktan isim fiil eki olmaktadır. Geleli otuz altıncı örnek. Fiilimizin kökü gelmek. Alı eli arkadaşlar. Zarf fiil eki olmaktadır. Evet, otuz yedi alışmaya, fiilin kökü alışmak, ma ekimiz arkadaşlar. İsim, fiil ekimiz. otuz sekiz gelmeleri, gelmek fiil kökü, yine m ekimiz arkadaşlar. İsim, fiil eki olmaktadır. otuz dokuz okuyacağımız kitap demiş. Okumak fiil kökü, acık ekimiz arkadaşlar. Sıfat, fiil iki olmaktadır. kırkıncı örneğimiz son örnek. Çalışmadan fiilin kökü çalışmak, madan meden eki arkadaşlar. Zarf fiil ekimiz olmaktadır. Videonun sonunda videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hepinize başarılar diliyorum.